Efendim Sayın Hirohito merhabalar.
Merhabalar Sayın Karol. E, buyurun, ne hakkında görüşecektiniz?
Efendim e, Çinlilerin sizin sınırlarınızda bazı sorunlar yarattığını duyduk.
E, evet evet kendileri madenleri olduğu için sınırda gelip elmas atıp filan duruyorlar. Bizi tahrik ediyorlar birazcık.
Hmm.
Ama yakında muhtemelen onlara göstereceğiz.
Yani açıkçası bir savaş çıkacak mı özellikle? Savaş çıkacaksa biz Japonların yanında yer almayı tercih ederiz.
Aslında biz de tam petrol olan bir müttefik arıyorduk. Size nasipmiş.
İşte tam yerindesiniz efendim.
Yani bizi desteklerseniz seviniriz yani, ne diyelim.
Yani eğer e, Macaristan'a bir savaş açarsak ve bu silah bu savaşta bize bir silah yardımı veyahut ekipman yardımı yapabilirseniz size petrol sağlarız. Veyahut fabrikayla da ödeyebilirsiniz bunu.
Petrol gelsin, gerisi teferruattır diyelim.
Hı. Tabii o zaman. Tekrardan görüşelim Bayın Hirohito.
Tabii ki tabii ki.
İleride görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Umarım savaşınızı kazanırsınız.
Hoşça kal.
Bu da
İhanet Carol, ihanet. Sevmem.
ihanet değil, ihanet değil.
Hani ticaretimiz karşılıklıydı Carol?
E, ticaretimiz karşılıklı ama şimdi demir açığımız bitti.
Niye bize ihanet ettin?
Şu anlık da olsa.
Bizim de petrol açığımız bitti belki.
E, bitti.
Evet, biz Almanya olarak icat ettik petrolü.
E,
Kömürden yapmaya karar verdik.
hmm. Ayı yandan bağırıyor petrol satma Alman'a diye.
Ha, öyle mi diyorsunuz? Efendim biz dünyada şu an petrol her yerden alabiliyoruz.
Evet.
Savaş zamanı çok değerlisiniz ama şu an değerli değilsiniz o kadar da.
Hmm.
Yani o yüzden bizden öyle hemen kesmeyeceksiniz efendim petrolü.
Yani biz amacımız petrolü kesmek veya demiri kesmek değil de efendim, bunu size söyleyelim. Şimdi biz ülkemizce çok güçsüz olduğumuz için, küçük bir çingene topluluğu olduğumuz için özellikle bildiğiniz gibi bu çingeneleri de biraz zapt etmek zor. E, sivil fabrikayı zaten kral olarak yarısını ben sömürüyorum. Karıyla kızla yiyorum.
Yani evet, yani Carol, bu kendi problemlerin yani bizi niye katıyorsun bu işe?
Sürekli bir ayyaşlık var bende. Şu sorunu bir çözemedim. Yani bununla beraber canım dostum Sayın Hitler, sen bana destek olabilirsin diye düşünüyorum.
Oldum zaten. Oluyorum şu anda.
Yani halkımın da iyiliği için. Sen Roman halklarını seversin. Çingeneleri seversin.
Hitler Romenleri severdi efendim.
Evet, Hitler Romenleri severdi. Yani en azından bir maneviyat takviyesi için. Sen yine de bir, bir iki sivil desteği verirsen bize çok iyi olmaz mı ha?
Veriyoruz efendim, veriyoruz, sorun yok.
Bizim sadece şu anda ihtiyacımız biraz şeydi, e, fabrikaydı, o yüzden kesmiştik. Yani size ne kadar demir ihtiyacınız kesildiği için kestiniz de biz o kadar hain değiliz. Anlaşmaya uyduk.
Yani efendim hain demeyelim şimdi, yapmayın.
Kalbimizi kırdınız ama. Yani haber ederip çekseydiniz problem değil miydi?
Ya haber edecektik efendim. Haber edecektik ama siz bir anda çekince.
Ben fark ettim. Ben fark etmeyecektim.
Yani bizde bir korkma oluştu açıkçası. Dedik above. Yani above dedik direkt.
Yani kalbimi kırdın bir kere. Yani şimdi benim bu bıyığım döküldü. Azıcık bıyığım vardı. O da sayende döküldü. Ne yapacağız?
Öyle mi diyorsunuz?
Ben ben çok içerledim bu hareketinizi efendim. Kalbimizi kırdınız.
Bıyığınız da mı? O tatlı bıyığınız da mı döküldü efendim?
Azıcık ucundan bıyığım vardı, döktürdün. Mutlu musun? Biz değiliz efendim.
Yani pek mutlu değilim aslında şu anda bu bıyıkları döktüğüm için.
Biz değiliz efendim. Biz tekrar gidiyoruz. İspanya'da bir savaş yönetiyoruz da.
Tamam efendim, o zaman tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi günler efendim.
Önemli olan maneviyat. Hitler'in bıyığını döktürmüş. Ayıp ayıp. Zaten herifin bir küçük bıyığı var. Onu da bir... Oğlum bizim bıyık da aynı lan bu arada. Yandan yemişi. Bıyık, bizim bıyık da yandan yemişi. Biz şuralara hiç bakmadık bu arada ha. Güzel, yine de bastırmışız, tamamdır. Şuraya hemen bir korlayalım. Bunlar hep manpower kaynağı. Efendim hoş geldiniz sayınlar. Öncelikle tekrardan şeref verdiğiniz, Bükreş'e geldiğiniz için.
Hı. Hoş bulduk efendim. Buyurun, dinliyorum.
Ya efendim, e, biz yakında bir Macaristan Savaşı'na doğru yürüyoruz. Bununla beraber size bir bilgi vermek istedik. Hani az da olsa
İyi efendim, gayet güzel.
silah veyahut uçak kes desteği sağlayabilir misiniz? Bunu öğrenmek istedik.
Efendim yani bize kadar var.
Yani şimdi elli altmış tane uçak bize yeterli olacaktır özellikle Balkanlardaki dominasyonumuzu sağlamak için.
Evet tabii efendim, o zaman yani elli altmış uçak yollayabiliriz.
Yani pek de istemiyoruz aslında açıkçası. Ama bir support veya artileri desteği bizim için çok iyi olacaktır.
Ha, efendim bakalım bir ekonomi bakanlarımla görüşeyim. Sayın bir Hermann Göring'le bir görüşeyim. Ona göre yardım yardım yapabilecek durumdaysak yapalım.
Hmm, tamamdır. Sayın Hermann Göring'le görüşün o zaman dediğiniz gibi. Çünkü biz yakında savaşa gireceğiz efendim. Hani geç olmadan.
Tamamdır efendim, sıkıntı yok. Haber edersiniz savaş yardım ederim.
O zaman tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi günler efendim.
Division'ın içinde artileri olmamasının kötülüğü. Lanet olsun. Düşecek mi bu buraya girince? Düşmeyecek herhalde. Tamam, şu paketi öldürürüz.
Buyurun saygıdeğer Carol.
Ee, efendim e, biz Yugoslavya'yı bölmeyi planlıyoruz da size bir karar gelecek. Bunu kabul ederseniz özellikle seviniriz.
Biz hemen hemen okumadan yok, kabul ettim efendim.
Yani daha, daha gelmedi ama gelecek yakında.
Okusaydım kabul. Ha, gelin kabul ederiz o zaman.
Yani bununla beraber İtalyanlara da gitmezse seviniriz bu karar.
Yani bir problem yok efendim.
Yani Yugoslavya'nın çoğu bizde ve sizde olursa daha iyi olabilir. Ancak size geçen kısmı da sonra bize verirseniz bize tabii ki yine dediğiniz gibi size Visegrad kurma konusunda yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Değil mi Sayın Hitler? Başka bir şey diyeceğiniz yoksa biz İtalyanlarla yine de bir görüşelim efendim.
Tamamdır efendim.
Efendim, Sayın Karol merhaba.
Merhaba efendim.
Efendim sizin gittiğiniz fokusu gördük de.
Evet, anlaştığımız gibi bu fokusa gidiyoruz.
Yani
Fokusa gidiyoruz.
Evet efendim. Eee, kabul etmeme durumları olabiliyor mu? Onu dur soy- soracaktım.
Yani kabul etmezse eğer siz girersiniz efendim veyahut biz gireriz agresif bir şekilde toprakları alıp yine bölüşürüz.
Efendim şöyle diyelim. S- eee, Yugoslavya'nın sizin için ağırlıklı sanayi bölgeleri bize kalsın istiyorsanız.
Yani oralar yani açıkçası deniz kıyılarını alırsanız siz Yunanistan sınırına doğru inebilirsiniz diye düşünüyorum.
Eee, pardon. Evet efendim, Yunanistan sınırına zaten eee Albanya.
Çünkü Macarları Almanlar isterken Besarabya'yı da Sovyetler Birliği istiyor. Haberiniz olsun.
Duyamadım. Macaristan'ı.
Evet, Macaristan'ı Almanlar bizden istiyor. Besarabya'yı da Sovyetler Birliği. O yüzden bize de pek toprak kalmıyor. Yani burada bize de biraz toprak lazım açıkçası.
Efendim size bir ajan mı atılmış ufak sanki? Çünkü siz şu an Macaristan'da bayağı bir resistance yiyorsunuz ve hiç compliance'ınız falan da artmamış.
Evet, öyle duruyor gibi. Evet, garip.
Yani Roma ne girerseniz istiyorsanız biz ajanlarımızı sizi koruması için yönlendirebiliriz. Yaklaşık otuz beş, e, yüz beş, yüz yetmiş beş gün içinde kurabiliriz. Tabii acilen istiyorsanız.
Yok, e, biz kendi ajanlarımızı kullanmaya başlayacağız yakında. Sorun değil. Ama yine de tabii ki aynı faction'a girersek bize daha da çok yardımcı olabilirsiniz bu konu hakkında.
Evet. Ee, efendim tamamdır. O zaman eğer Yugoslavya kabul etmedi herhalde.
Yani bakalım. Biz size biz size bilgi veririz veyahut zaten puppet'ınız veyahut toprakları aldığınızda siz de anlarsınız.
Su bitirdiniz. Hı, tamamdır efendim.
İyi günler dileriz.
Evet, evet, evet. İyi günler efendim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hı. Ee, bayağı bekleyeceğiz gibi duruyor, bakalım. Bunları yapalım teker teker. Şurayı yapalım. Alman Lübniya'yı alsa da sorun olmaz ya. Küçük bir toprak zaten. Ama sultu varmış ha. Küçük değil. <laughs>
Efendim Sayın Karol.
Evet, buyurun efendim.
Efendim biz yaklaşık e, otuz elli gün sonra, pardon kırk gün sonra Romanya'ya, pardon e, Yugoslavya'ya savaş ilan edeceğiz.
Tabii.
Efendim, garantiniz vardı, onu da çekerseniz. Ha, çekmişsiniz zaten, tamam.
Yani garantimiz yok.
Savaşı yakın bir vakitte.
Tabii. Umarım bize de topraklar verirsiniz efendim.
Efendim size dediğim gibi şey, biz kıyı sınırlarının çoğunu alacağız. Bir de e, Yunanistan sınırını alacağız. Size de çoğunlukla toprağa bağlayacağız.
Tamamdır.
Efendim ama şöyle bir şey diyeyim. Roma protokolüne girdikten sonra size toprakları bağlasak.
Tabii sorun değil efendim.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Aa, Bulgar'a gidiyor. Güzel, iyi ki de yapmışım onu. Direkt puppet almak yerine toprakları alacağız ama olan Mefo'yu oldu. Alman zaten Polonya Savaşı'ndaydı. Ne? Aa. <laughs> Almanya, Almanya'yı mahvetmiş olabiliriz. Kendi dostumuzun ayağını sıktık.
Paylaşım nasıl olacak?
Ee, siz istediğiniz toprakları alın, kıyı kesimlerini efendim, biz de gerisini alırız.
Efendim bizi niye böyle bir savaşa benim ne
Aynı.
Efendim biz, biz sizi bilerek savaşa sokmadık.
alakam?
Kusura bakmayın, cidden onda biz de şaşırdık.
Mefo.
Şaşırdığınız zaman bir de Mefo girdi efendim.
<laughs> Evet, onu da chat söyledi, kusura bakmayın.
Efendim Mefo karşılığı Lavus buraya istiyorum.
Ee, Makedonya bize bırakılacaktı Karol. Sayın Karol.
Ama biz savaşa sizden önce girdik.
Efendim ama bize bırakılacaktı ama. Hani Makedonya'ya.
Ama siz söz verdiğimiz gibi yani savaşa katılmadınız.
Efendim savaşa katkınız bile yok.
Savaşa katıldınız bize karşı gelerek. Almanlar acaba Lower Styria istiyor mu?
İyi.
İstiyorum, Mefom gitti. <laughs>
Tamam. <laughs> Normalde vermezdik ama cidden <laughs>
Ya acı çekmeme sebep oldunuz. <laughs> Acı çekmem.
Evet. Kusura bakmayın efendim.
Efendim Sovyetler Birliği gelecek. Sovyetler Birliği sizden toprak isteyecek. Besarabya falan onları vermeyin. Öncelikle Almanya'nın Polonya'daki topraklarını verin deyin efendim.
Öyle mi olsun efendim?
Evet evet öyle deyin. Çünkü bize toprakları vermeden Rus, Rusları kurmasınlar.
Tamam efendim.
Orada çok büyük satranç dönüyor.
<laughs> Mefo için tekrardan kusura bakmayın bu arada.
<laughs> Önemli değil efendim, önemli değil. Kendinize iyi bakın.
Efendim Almanya maalesef güçsüz, güçsüz kalacak yakın bir pozisyona kadar, yani yakın bir zamana.
Evet evet.
Ee, Rusların da Polonya'yı almasıyla büyük bir şanssızlık diyelim biz.
Evet, Almanlar bayağı güçsüz duruyor şu anda.
Evet, devam edelim. Efendim aslında Ruslar, Fransızlar, İtalyanlar, Romanlar olarak bir ya da yok efendim ya, biz yapmayalım öyle şeyler.
Yani efendim riskli olabilir dediğiniz şey.
Ee, evet evet efendim. Ee, ağzımızdan kaçtı, özür dileriz.
Evet, bence de ağzınızdan kaçmış olsun.
Evet. Ee, efendim bari bir geliş izni veya faction'a katılsak da biz artık Operation Achilles yapsak.
Ee, bir Almanlarla görüşmemiz lazım bizim. Önce onlar faction davet attı çünkü.
İyi tamam. Yani efendim aslında biz size en başından beri gelin diyoruz ama gelmiyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz.
Yok, Almanlar da bizimle başından beri görüşüyor. <laughs> Sadece sizle görüşmüyoruz efendim tabii ki.
Yani sonuç olarak efendim. Ee, tamam ben o zaman ayrılmam lazım şu an buradan. Görüşmek üzere.
Tabii, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Mer- Merhabalar Sayın Kral. Mektup atmadan.
Merhabalar, e, biraz ani girdiniz.
Evet, bildiğiniz üzere şu anda Almanları politikamızda def ettik ve Polonya'yı ele geçirdik.
Bi- biz de. Biz de def ettik efendim. Onları savaşa sokarak mefelerini yok ettik. Gördü, görüyorsunuz değil mi?
Görüyoruz, görüyoruz. Gayet güzel bir başarı sergilediniz. Biz Almanlarla şu anda bir anlaşma üzerine çalışıyoruz. Bu anlaşma Polonya Molotov toprakları açısından onlara verilip Baltıklarında Sovyetler Birliği'ne, yani şu anki Rusya İmparatorluğu'na bırakılması kararında olacaktır. Ve ayrıca şu an evet.
Evet, çok mantıklı efendim.
Greater Russia içinde Bessarabya gerekiyor bildiğiniz üzere.
Hmm. Ama efendim şimdi bu mantıklı değil.
Sizden e, yani eski topraklarımızın alınması lazım ve büyük
Tabii efendim, siz e, Baltıkları, Finlandiya'yı topladıktan sonra biz size Besarabya'yı tabii ki de bir fabrika karşılığında verebiliriz.
yani
Sizin faction'ınıza girsek kısa bir süreliğine acaba bize garnizon support atar mısınız?
e, bizde de yok insan.
Tamam.
Neden yok bilmiyorum ama bizde de yok.
Yani gördüğünüz gibi Almanları içten fethediyoruz. Umarım bu yaptıklarımız karşılıksız kalmaz.
Evet. İsveç'ten Finlandiya'yı satın aldım. Şu anda Baltıklardan Molotov imzalandı. Ve şu andan da Baltıkları da alıyorum. Bir tek Besarabya toprağı kaldı. Ondan dolayı zaten bu görüşmeyi sizinle yapıyorum.
Anlıyorum efendim. Tabii siz toprakları alın.
Şu anda
Biz Bessarabia'yı tabii ki de bir sivil karşılığında size vereceğiz. Merak etmeyin.
tamamdır efendim.
Yeter be yeter yeter.
Biz bir gidelim.
Gidelim gidin efendim, görüşürüz.
Efendim, evet geldiler. Efendim, konu Türkiye. Sizin Türklerle savaşta olduğunuzu gördük de
Evet.
Tabii efendim, doğru görmüşsünüz.
hem bu a eee, bu bölgeye barış, Asya Minör'e barış getirmek istiyoruz açıkçası Balkanlara doğru ve Romanya ve İtalya olarak gördüğünüz gibi toplayıp buraları barış getirdik.
Evet, görüyorum. Tebrik ederim öncelikle efendim.
Evet, teşekkürler.
Teşekkürler teşekkürler efendim, teşekkürler.
Efendim, biz bu barışı neden Türklere de getirmeyelim diye bir soru sorduk ve baktık ki Türkler zaten size savaşta.
Evet ve bu bizim Evet.
Evet efendim. Ve kendileri
Ee, biz aynı faction'da bulunamıyormuşuz Sayın Mussolini, haberiniz olsun. Biz demokratız.
Demokrat mısın? A!
Nasıl oldu bilmiyorum ama demokrat olmuşuz.
Efendim o nasıl oluyor?
Sayın Mikhail, hoş geldiniz efendim.
Evet, yavaştan İngilizlerin yanına doğru bir yürüyüş yapalım herhalde.
Buyurun efendim, hoş karşılanın.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Efendim bir koltuk açar mısınız acaba?
Tabii tabii efendim, şöyle bir yanımda bir hemen getireyim şu özel koltuklarımızdan içeriden.
Evet efendim, özellikle oradan bir koltuk ayırmanız bize münasip <laughs> olacaktır çünkü artık demokratız.
Tabii. Tabii efendim.
Efendim Ama İtalyanlar, İtalyanlarla olan dostluğumuzu tabii ki unutmayacağız.
Ben ayakta
Hemen şunu tekrar yenileyelim efendim.
Efendim.
Türklere siz mi savaş açtınız yoksa?
Hayır.
Onlar bize savaş açtı.
Eee, şöyle diyelim efendim, biz İran ve Irak üzerinde bir operasyon, eee, yapıyorduk.
Hmm.
Eee, kendileri onlarla fraksiyon içine girdi.
Evet efendim ve kendileri daha öncesinde de daha önceki hükümetle olan anlaşmamızı yok sayıp demokrat ülkeleri dolandırılma suçundan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılandı. Ve ona rağmen biz savaş açmadık ve kendileri ofansif bir şekilde eee İran defansif savaşına katıldı.
Hmm. Anlıyorum, anlıyorum efendim. Burada doğru olan hamleyi yapmışsınız siz de tabii ki.
Tabii ki efendim. Stabilitesi düşük liderlere bırakamayız böyle önemli toprakları.
Ki güzelim, eee ımm, güzelim A Atatürk'ün mirasının, eee, Geldiği haller bu durum işte efendim.
Efendim,
Yani.
Kendileri İngilizlerin elis- elinden, eee, ülkeyi kurtarıp, eee, yani bizim elimizden ülkeyi kurtarıp özgür bir Türkiye kurdu. Efendim biz kendi At- Sayın Atatürk'le çok güzel ilişki, çok iyi ilişkiler içinde, içindeydik.
Hmm.
Sonra bir ekonomi bakanı getirdi Sayın Atatürk. Bu o da, o da galiba Osmanlı yanlısıymış. Osmanlı destekçilerindenmiş efendim. Geldi bize bir anlaşma sundu. Say- e, Sayın Refe diye biriydi. Refe'ydi ismi. Biz anlaşmayı okuduk. Güzel bir anlaşmaydı. Güzel bir şekilde Non-Aggression Pact artı uzun sürecek bir anlaşma yaptık. Ee, güzel bir e, fiyatta, fiyata ama kendileri e, m, bu fi- anlaşmamıza rejim değişimi olduktan sonra Sayın Refet e, bize e, o anlaşmayı bozdu. O anlaşmayı bozduğu için de biz kendileriyle ilişkilerimizi kötü hale aldı. Biz daha sonra Irak ve İran'ı işgal planlarımızı yap, yap yaptıktan sonra, yani bu işte işgal planlarına başladıktan sonra kendileri fraksiyon içine girdi.
Hmm.
Olan olayların hepsi bu kadar.
Tabii burada stabilitenin düşmesi İran halkını barışa kavuşturmanız gayet iyi olmuş efendim.
Efendim biz size on beş sivil dönsek, Türklere ellemeseniz olmaz mı?
Niçin efendim?
Yani kendileri
O zaman sizden bir şey daha istesek. on beş sivil artı lütfen Request Garnison Support lütfen efendim.
Dinliyorum. Tamam vereyim. Zaten bayağı bir manpower akmaya başladı ülkeyi kurduktan.
Efendim kaç milyon manpower'ınız var acaba? Ona göre isteyeceğiz de.
Yani beş yüz binini verebiliriz. Daha fazla olmuyor.
Yani bir altı yüz elli bin yapamaz mıyız onu?
Yaparız. altı yüz elli bin yaparız. Pazarlık sünnet.
Tamam efendim, siz on beş sivil de atın. Biz de size hem Almanlara karşı hem İtalyanlara karşı yardım edelim.
Tabii. İtalyanları komple devir teslim size bağlayalım. Almanları da biz alırız. Veya belki Grossdeutschland.
Hmm. Hmm.
Belki başka bir şey.
Hmm. Efendim açıkçası bize Balkan daha mantıklı geliyor.
Tamamdır o zaman biz. Balkan size daha mantıklı geliyor. Balkan.
Hmm.
Tabii onu kurdururuz.
Bizim için en iyisi bu gibi duruyor. Size de Großdeutschland yakışabilir bunun üstüne.
Gayet güzel olur bizim için.
Yani biz artık bu İngilizlerin beğenmediğimiz faction'dan çıkıp efendim siz de sivil desteğinizi sağlarsınız yani. Şöyle gelelim hemen hemen faction'a gelelim.
Tabii hemen de.
Ama biz de biz demokratmışız.
Biz otoriteriz, fark etmez, merak etmeyin.
Biz bir kısa faşiste dönelim efendim.
E, tabii siz kendi kararınız.
Yani kısa, kısa bir faşiste dönüş yapalım.
Şöyle ayarlarım bir siz.
Efendim e, bu aralar ideolojimiz de pek karmaşa bulunuyor, sormayın.
<chuckles> Anladım efendim. Şu an sizden, eee, şu an yaklaşık kaç dönebiliyorum? Şu an yaklaşık on üç dönüyorum galiba size. Bir kontrol ederseniz.
Yani ikisini de kafamıza vura vura lisans satsanız nasıl olur efendim?
Atalım efendim ama onlar
Biz de sizden çünkü bazı kaynakları satın alıyoruz da.
Tabii. Şöyle bir gireceğiz savaşa şimdi.
Mis gibisiniz efendim. Siz ne mükemmel yüce bir devletsiniz böyle.
Evet, biz sizin Ortodoks abinize sayılırız. Biz Ortodoks'un koruyucusuyuz.
Evet evet evet. evet. O, Ortodoks abimiz ne kadar güzel bir laf.
Yani evet. Bakıyorum yakında Almanya'da belki bir e, otoriter bir değişim olabilir diye düşünmekteyim.
Ama biz garnizondan ölüyoruz.
Yollayın efendim, biz verelim size.
<laughs> Keşke yollayabilsek.
<laughs> Savaş. Aynı faction'a değiliz, doğru. Aynı faction'a geldiğimiz zaman bunu hallederiz.
Umuyoruz, umuyoruz.
Biz bir Türklerle konuşalım.
Bulgarlar da maşallah bizden fazla toprak aldı papıtımız olmalarına rağmen. Biz bunları geri alabiliyor muyuz acaba?
Bulgar Bulgar'a mı verdiniz? <laughs> Kendiniz
E- Event'la alıyorlar efendim. Sürekli event geliyor. Claim olduğu için, core olduğu için.
He. Eee,
Yani şu Dobruca'yı bizden çaldılar en azından. Onu geri alamaz mıyız?
Siz sizi verdiğiniz toprakları geri alın ama kendi ana karasına
Siz bize konvoy atabilir misiniz acaba? Annexlediğiniz ülkelerden belki bize konvoy vermeyi istersiniz.
Sayın bezmenler.
Evet sayın bezmenler.
Efendim,
Şu Bulgaristan'ı anneksleyebilmemiz için bize acaba konvoy atabilir misiniz?
maksimum üç yüz tane atabiliriz. Biz malum Rusya'yız, bize de yok.
Tamam. Üzüldüm.
<laughs> üç yüz tane var. Yapacak bir şey yok.